Minişler üç milyonun hayatı. Ah çok sıkıcı. Bir rakip bulmalıyım kendime. Kral olmak çok kötü. İlk işler gelse keşke. Baba abim de tatile gitti. Hadi ikinci babam. Ne olacak ki? Merhaba Bob. Ah Studat, gelmeni çok sevindim. Öyle mi? İyi ki de gelmişim. Evet Studat, iyi ki de geldin. Bak tek kalıyordum. Aa ben şeyi de çaldım pili. Ay olsun, üçlü combo oluruz. Hem gezintiye de çıkarız. Bir dakika bir dakika, ben sürüklenebiliyorum. Asla o buzda sürüklenemez. Merhaba çocuklar. Merhaba. Biz arabayla birlikte bir yere gideceğiz. Sen de gelecek mi? Bavulumu hazırlıyorum. Au. Dedim sana. Hep kendi şeyini düşürüyor. Sakin ol, bu, bu durumu halledebiliriz. Gel benimle. Ayağın acıyor mu? Ayağın acıyor mu? Acıyor. Tamam. Gel Suda, yardım edelim arkadaşımıza. Şimdi lütfen misafirin yanından çık. Benim bana teslim olacak. Hem çağırıyorsun hem gönderiyorsun. Bu ne ya? Öf. Şimdi bu iki yıl alacak. Ay iki gün. O zaman tatile gidemeyeceğiz. Buldum. Tatile gidemeyeceğiz. Ama çözüm buldum. Böylece Bob tatil arkadaştan arkadaş tatilden önce geldiğini anlamıştı. Misafir gelebilirsin. Misafir. Hı. Bob bir şeyler çıkarttı mı bari? Evet. Arkadaşın, arkadaşlığın tatilden daha önemli, önemli olduğunu anladım. İşte bizim babamız. Evet. Bize yanlış düşündüm. Ne? Ne? Şaka şaka. <laughs> Hmm. Gelin eve gidelim. Tatile sonra bir gün gideriz. Aynen. Böylece Bob daha da çok mutlu olmuş olur. Ama tatile gidildiğine, gitmediğine üzülmüştür. Hem üzgün hem de mutludur.